Şimdi başla.
Bu da şeker hastası kızımıza bir abisi gönderdi. Allah razı olsun kendisinden.
Amin. Allah o kadar daha versin. Yeriniz olsun. Sizin de.
Gel bebeğim, bunu da giydireyim ayağına.
Sen sen.
Hayır hayır, ben giydim, sıkıntı değil. Oldu mu, beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Güle güle giyin, gel bakalım. Oh.
Allah o kadar
Birinci posta ekmeklerimiz. Bunlar ve ikinci posta ekmeklerimiz geldi. Yapan hayırseverlerden Allah razı olsun. Dün 3 tane kızımıza ayakkabı istemiştik.
Şu taraflar azıcık dar oldu.
Anne, onun şeylerini açmazsan giyemez.
Açtım ben açık bağcıkları. Benimki
Bunlar da bize verilen eşyalar, pantolonlar. Gömleklerimizi astık. Gömleklerimiz. Erkek gömleklerimiz. Şurada da var arkadaşlar. Bunlar da.
Nisa dur.
Karşıya da bakabilirsin.
Bakabilir miyim?
Anne şu anahtarını Ömer çeksin.
Güzelmiş. Nerede?
Beğendiysen olursa alabilirsin.
Güzel değil mi? Yazın giymek için. Ben bunu alayım.
Al al. Biraz askımızı <laughs> alalım.
Tamam. Şunu da ver ablaya vereyim. Ver ver. O kadar bir tarladan getirdim. Yıkayayım. Kime nasip kime kısmet.
Ulan bunlar ya. Arkada yok mu?
Ablanın arkasında o boydan elbise mi ceket mi o şey çiçekli olan?
Gelenler bunlar.
He?
Arkanızda bir tane daha var çiçekli olan. O elbise mi?
Şu mu?
Yo yo, en arkada çiçekli olan.
Şu mu? Yok, bu boleri.
Gömlek mi?
Polis herhalde bu polis.
Yok da çok.
Bakayım.
Bir giy ayağını.
Elini geri sürme kızım.
Tamam.